Abi işte bunlar böyle çıkmıyor buradan. Aa, ne yapıyor bu ya? Ya dükkanın önünü kapatıyor. Hop, alo, ustam. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Dükkanın önünü kapattın. Biz buraya eşya taşıyacağız.
Biz de buraya eşya taşıyoruz.
İyi de abicim biz buraya eşya taşıyacağız.
Tamam işte biz de buraya eşya taşıyacağız. Televizyoncuların dükkanı değil mi burası?
Ha, televizyoncuların dükkanı. Bir beyaz eşya işine girmediğimiz kalmıştı. Ya ne diyor bu ya? Abicim nereye gidiyorsun ya?
Gidiyor falan.
Yağız değil mi bu? Yağız?
Boş stüdyo ekranda çok güzel durmaz diye düşündüm. Öyle kafama göre bir şeyler getireyim dedim.
İnanmıyorum sana.
Canım kardeşim, güle güle kullanın.
Canım benim, çok teşekkür ederiz. Ama küçücük stüdyo için bir kamyon eşya getirmişsin. Acaba diyorum bunların bir kısmını ben çeyizime mi alsam?
<laughs> Yani yatak odasını ben alacağım da. Ne kızım, o kadar da eşek değiliz herhalde.
Ya sen ne saçma, ne salak bir tipsin ya. Rezil ediyorsun beni her yerde. Çok teşekkür ederiz Yağız. Hadi gel sana stüdyoyu göstereyim.
Selam.
Selam Yağız. Nasılsın?
İyiyim. Keyifli geliyor sesin.
Kardeşimin basket maçı vardı da kazanmışlar. Ondan keyfim yerinde.
Tebrikler. Hani şu konuştuğumuz konser var ya, o bu akşam. Gideriz değil mi?
Bilmem ki daha konuşmadım bizimkilerle.
Ya hadi lütfen evet de benim de keyfim yerine gelsin.
Tamam. Konuşup haber vereceğim o zaman sana. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.